Tesettüre girmek istiyorum ama tesettürün hakkını verememekten korkuyorum. Neler tavsiye edersiniz? Tesettürün hakkı neymiş? Bu şeytandan yani. Şeytan bunu söyletiyor. Tesettüre girme, tesettüre girersen bak hakkını veremezsen şöyle olur, böyle olur. Halkımız arasında böyle bazı cahilce laflar var. Mesela sakal bırakan gençlere bazı cahiller derler ki sakalını kes, sen sakalın hakkını verebilecek misin ki bıraktın falan. Neymiş hakkı sakalın? Hele söyle ben de öğreneyim. Sakal bırakma insana ayrı bir görev mi yüklüyor? Söyler misin? Yani ayrı bir görev mi yüklüyor insana sakal? Müslümansın zaten, yapman gerekenler var, sakınman gerekenler var. Sakallı olsan da var, olmasa da var. Sakal olsa da namaz kılacaksın, olmasa da kılacaksın. Oruç, sakalın varsa da tutacaksın, yoksa da tutacaksın. Zinadan, içkiden, kumardan, faizden, şundan bundan sakalın varsa da uzak duracaksın, sakalın yoksa da uzak duracaksın. Yani haram ya da farzlar sakala göre değişmiyor. Böyle saçma sapan laflar. Sakal bıraktın ama sakalın hakkını verebilecek misin? İyisi mi kes. Bak veremezsin sakalın hakkını. Böyle gereksiz gereksiz laflar. Velhasıl işte bu da onlardan biri. Tesettürün hakkını verebilir miyim? Neymiş tesettürün hakkı acaba? Sen zaten bir Müslümansan Müslüman kadın gibi davranmak zorundasın. Tesettürün hakkı bu. Müslümansın madem, Müslüman gibi davranmak zorundasın. Müslüman gibi namaz kılacaksın, Müslüman gibi orucunu tutacaksın, Müslüman gibi namuslu olacaksın, Müslüman gibi, Müslüman bir kadın nasıl olması gerekiyorsa, açık da olsan gene öyle olacaksın. Gene arlı namuslu olacaksın. Kapalı da olsan yine arlı namuslu olacaksın. Yani başını örtünce fazladan bir hüküm gelmiyor. Fazladan bir yük omuzlarına binmiyor. İslam neyse o. Şeytan böyle söyleyerek bazıların böyle tesettürden ve ibadetlerden veya sakaldan vesaireden uzaklaştırıyor. Hakkını veremezsin, o halde şunu bırak. Bu şeytanın sağdan yaklaşmasıdır. Şeytan dese ki yapma, etme, başını örtme, çıplak gez dese hemen anlayacak yani bu şeytandan. O yüzden diyor ki bak hakkını veremezsin. Yoksa ben örtüye karşı değilim de sen hakkını veremezsin falan. Böylece o da ha herhalde bu şeytandan değil canım, bu Allah'tan. Bunu melek bana herhalde ilham ediyor.
Zannedecek. İşte bu şeytanın sağdan yaklaşmasıdır. Dini kullanarak, dini bir kılıfa sokarak insanı dinden uzaklaştırır. Bu şeytanın sağdan yaklaşmasıdır. Tesettüre girmek istiyorum lafı da bana çok şey geliyor. Yani soruda öyle diyor. İstesen de gireceksin, istemesen de girmelisin. Allah'ın emridir. Bu senin isteğine kalmamış yani. Yani sanki nafile bir şey, nafile bir ibadetmiş gibi. Yani yapsam iyi olur, yapmasam da bir şey olmaz gibi. Yani istiyorum. Şimdi yani bir kere mantık yanlış yani. Yani istiyorum ama yani ama yapmasam da olur aslında. Ama ben istiyorum. Hayır, sen isteğine kalmamış ki. Allah emretmiş, mesele bitmiş. Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki gerek mümin olan bir erkek ve gerekse mümini olan bir kadın için Allah ve Resulü bir meselede hüküm verdiğinde tercih hakkı yoktur. Allah emrini vermiş mi? Peygamberimiz de bunu uygulamış mı? Tamam, bitti. Daha istiyorum, istemiyorum falan böyle bir yetkimiz, böyle bir hakkımız yok yani. Namaz kılmak istiyorum ama veya işte kılamıyorum. Çünkü istiyorsun, o yüzden kılamıyorsun. İşte mesele o zaten. İsteme, emir, emir bu. Sen isteğine kalmamış bu. Emir, emir. Nafile olsaydı ister yaparsın, ister yapmazsın. Bu emir, emir. Farz bu, farz. Ya işte burada farz görmeyip böyle hani yapsam iyi olur ama yapmasam da bir şey olmaz gibi, isteğine kalmış bir şey gibi bakınca yapmak zorlaşıyor. Onun için bu işin bizim isteğimize kalmadığını bilmeliyiz. Bu bir. Yani hükmünü bileceğiz. Hükmü bilince insan hükme teslim olabiliyor. Yani mesela farz namazı kılmak zorundasın, kılıyorsun. Sabahın köründe yatmışız saat 4'te, kalkıyor saat 6'da namaza mesela. Çünkü Allah'ın emri yani. Ama mesela yorgunsan, uykusuzsan teheccüde kalkmıyorsun. Çünkü farz değil. İşte insan farz görünce yapıyor, farz görmeyince yapmıyor. İşte başörtüsü farz. Demek ki bunu soran farz olarak görmüyor. İstiyorum, yapsam iyi olur gibi. Ya isteme değil ya, bu Allah'ın emri emri. İstemesen de yapmalısın.
Nefsine zor da gelebilir ama gene yapmalısın. Tıpkı günah gibi nefsin günahı isteyebilir ama uzak durmalısın. Orada nefis istiyor ama sen ondan uzak durmak zorundasın. Burada da diyelim ki tesettürü istemese bile nefsin sen gene yapmak zorundasın. Yani ilk çözüm yolu bunun hükmünü bilmek. Hüküm farz ise mesele biter bir Müslüman için. İkincisi, bir kadın şöyle düşünmeli. Ben İslam'ın ölçülerine göre örtünmediğimde erkekleri tahrik etmiş oluyorum. Allah böyle yaratmış, imtihan dünyası. İmtihan dünyası yani kadın açıldıkça erkekler tahrik ediyor. Allah böyle yaratmış. Niye böyle yaratmış? Bir, imtihan için, iki, neslin devamı için. Yoksa kimse evlenmezdi ki. Yani neslin devamı buna bağlı. Allah Azze ve Celle böyle yaratmış. O halde kadın şunu düşünecek. Ben açıldıkça erkekleri günaha sokuyorum. Yani bu bir zulümdür. Mesela diyelim ki birisi birisini ateşe itse, adam yansa bu zulüm değil mi? Aynı şekilde diyelim ki kadın açık saçık gezerek diyelim ki erkeği tahrik etti ve adamın günaha girmesine sebep oldu. Kendiyle ya da başkasıyla. Günaha girmesine sebep oldu ve adam ateşe gitti. Şimdi bu o adama zulüm değil midir? Efendim bakmasaydı. Doğru. Kadın çıplak da gelse erkek bakamaz. Doğru. Ama her insanda da o kadar irade yok ki. Ha, bu da bir gerçek. Kadın açıldı mı Allah'tan korkan erkeklerin dışında hepsi bakar. Kaç kişide o iman var ki Allah bana bakıyor diyecek ve bakmayacak. Ben ona bakmadan Allah bana bakıyor diyecek ve bakmayacak. Kaç kişide bu iman var? O yüzden açıldıkça kadınlar erkekler bakar ve günaha girer, cehenneme girer ve hatta zinaya da gider. Kadınlar bunu da düşünmek zorundadır.
Ve Allah'ın emrine uymak çok güzel bir şeydir. Bir de bunu düşünsünler. Allah'ın emrini yaptığı zaman insan mutluluk duyar. Onun verdiği mutluluk hiçbir şeyde yoktur. Allah'a itaat ediyorum. Bu çok güzel bir duygu. O duyguyu tatmak isteyen kadın başını örter, örtmeli. O duyguyu o zaman tadar. Yani başörtüsünün faydalarını da düşünecek, açık saçıklığın zararlarını da düşünecek. O zaman başını örtmesi de kolaylaşır.